Ahzab suresinde Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı uman ve Allah'ı zikredenler için Resulullah'ta güzel örnek vardır buyruluyor. Fakat Kur-an'da anlatılan peygamber ile rivayetlerde anlatılan peygamber arasında dağlar kadar fark var. Bu ümmet hangi Resulü örnek almalı? Bu konuda bir yol gösterir misiniz?
Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cenab-ı Hak tarafından bize örnek gösterildiğine göre 21. asırda yaşayan da onu örnek alacak durumdadır. Kıyamete kadar gelen her insan da örnek alacak durumdadır. Örnek alacak durumda olması için onun uygulamalarının bize kadar ulaşması olması lazım. Ona işte yatsı namazının vaktini sabaha kadar uzatma şeklinde uydurulan hadislerde olduğu gibi ona birçok yalan iftiralarda bulunulmuş ve onlar maalesef dinin temelleri haline dönüştürülmüştür. Bunu biz her derste anlatıyoruz biliyorsunuz. Bunu gidermenin çok kolay bir yolu vardır. O da Kur'an sünnet bütünlüğü. Yani kitap ve hikmet anlayışıdır. İşte burada okuduğu ilgili ayetleri birlikte okuduğunuz zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerinin orada olduğunu çok net bir şekilde görürsünüz. Dolayısıyla herhangi bir yanlışa, yanıltılmaya ihtiyacınız kalmaz. Mesela biz bütün çalışmalarımızda ilgili ayetleri birlikte okuruz. Onu okuduktan sonra da Resulullah'ın o konudaki sözünü mutlaka buluruz. O sözü bulduğumuz zaman ayetleri doğru anladığımızı da anlamış oluruz. O zaman da sistem tümüyle oturmuş olur. Evet.